Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle başka bir konu işleyeceğiz. In the lab. Laboratuvarda. Yani bunun beraberinde de instructions. Yönergeler konusunu işleyeceğiz. Bu videoda da bu videoda yönergeleri öğreneceğiz. Başka bir videodaysa bunun devamını izleyeceksiniz. Her neyse, her neyse başlayalım videomuza hemen. Şimdi arkadaşlar, burada da bazı yönergeler var, görüyorsunuz. Hemen başlayalım. Brush, fırçalamak. Close, kapatmak. Cover'da örtmek demek. Cover, örtmek. Cut, kesmek. Arkadaşlar, do, yapmak. Bunu da hemen yapayım. Do, yapmak. Fold, katlamak. Mix, birbirine karıştırmak. Place, yerleştirmek. Plant, dikmek. Plant de dikmek arkadaşlar. Hemen yapalım. Plant, dikmek. Pour, dökmek. Boşaltmak anlamına da geliyor. Put, koymak demek. Shake, çalkalamak. Şimdi arkadaşlar, stir, karıştırmak. Stir da karıştırmak demek. Her neyse, bir daha yapalım. Tape, bantla yapıştırmak. Arkadaşlar, hep fark ettiniz mi bilmiyorum ama bazı bantların üzerinde tape yazar. Yani bantla yapıştır anlamında. Neyse, wait, beklemek. Water, sulamak. Şimdi arkadaşlar, söyle bir şeyler söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, hani <clears throat> bazı bantların üzerinde şöyle tape yazar değil mi? İşte o tape bantla yapıştırmak anlamına geliyor. Bantla anlamına geliyor. Sadece yapıştırmayı çıkar, bant anlamına da geliyor. Peki arkadaşlar, birbirine karıştırmakla karıştırmak aynı mı? Değil elbette.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, ayrıca arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve daha daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma e, o çekmemi istediğiniz video konusunu yazın. Ben de o videoyu çekmeye çalışayım. Sizlere sunayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.